Günaydın arkadaşlar, merhaba. Bugün ameliyat günüm, ameliyat olmaya gidiyorum. Çok mutluyum, neşeliyim, heyecanlıyım, gerginim. <laughs> O kadar ki kapının arkasında anahtarı unuttum. 2-3 yıldır hiç unutmuyordum yani, bu böyle bugüne denk geldi. Şimdi gidiyoruz. Trafikteyiz. Biraz geç kaldık her zamanki gibi. Genel Türk milletinin biliyorsunuz özelliği böyle rahat rahat yaya yaya her şeyi yapmak gibi bir özelliğimiz var. Doktor bana dedi ki erken hafif kahvaltı yap. Ben de inadına sanki böyle gayet normal güzel bir kahvaltı yaptım. Allah ne verdiyse yedim yani. İnşallah <laughs> anestezi beni etkilemeyecek. Güzel bir şekilde ameliyatı olacağım, çıkacağım. Evimize döneceğiz diye umut ediyorum. Bakalım, göreceğiz. Evet, Çayyolu'ndan çıktık. Şaşmaz'dan, Batıkent'ten. Şimdi hastanemize gidiyoruz. Azıcık geç kaldık. Saat 9'u çeyrek geçiyor. Normalde 9'da orada olmamızı istemişlerdi. Çok bir şey değişeceğini sanmıyorum. Birazcık yine tabii trafik yoğunluğu da var. Gördüğünüz gibi. Pardon, trafik hiç yokmuş ya. <laughs> Burada yok, Şaşmaz'da vardı yani. Çayyolu'yla Şaşmaz'da trafik vardı. Yavaş yavaş gidiyoruz şimdi. Evet, şimdi geldik hastaneye, kata çıktık. Yatışımızı yaptık. Hemşireyi bekliyoruz. Gelip bilgilendirecek, ameliyat için hazırlayacak. Sonra da ameliyata ineceğiz. Yine hala heyecanlı bekleyiş devam ediyor. Herkese merhaba. Evet, artık ameliyata gideceğiz. Adım adım ameliyat masasına doğru ilerliyoruz. Gördüğünüz gibi ameliyat önlüğümü de giydim. Her şeyi çıkardım. Takı, toka, ne varsa zaten çıkarıyorsunuz. Benim tavsiyem hani oje falan da sürdüyseniz onları da silin. Çünkü hani mikroorganizma olabiliyor, aralarına girebiliyor. Ben gömlek giymiştim hatırlıyorsanız. Hem çıkarırken işte damar yolu falan açıyorlar çünkü, hem de ameliyat sonrası giyerken kolaylık olsun diye. Ya çok geniş yakalı bir şey giyeceksiniz ya da öyle gömlek çok daha rahat olacaktır diye düşünüyorum.
Özellikle hani kışın ameliyat olacak olanlar varsa ve benim gibi çok üşüyorsa onların Allah yardımcısı olsun. Çünkü ben çok üşüyorum mesela. Hani boğazlı kazak falan kışın çok güzel oluyor ama burun ameliyatı olunca acaba nasıl olur? Üstten geçirirken veya çıkarırken bir şey olur mu? Bilemediğimden şu anda hani gömlek tercih ettim ben. Evet, gidiyoruz. Biraz heyecanlıyım. Elim ayağım böyle biraz şey oldu, üşüdüm. Zaten çok çabuk üşüyorum. Tabii bu operasyonların başlangıcı da var. Birkaç kere geldim gittim ben Medical Park'a. İlk öncesinde muayene oldum. Sorun ne anlaşıldı. Tomografi sonrasında ameliyat kararı alındı. Ramazan vardı. Hani Ramazan ve bayram geçsin sonra ameliyat olayım diye düşündüm. O zaman ben Mayıs ayında gelmiştim. İşte geçen hafta Salı günü doktorumla görüştük. Provizyon için başvuruda bulundum. Sonrasında tekrar geldim 3 gün sonra provizyon çıktıktan sonra beni aradılar. Kan verdim, idrar verdim, akciğer grafisi çekindim, EKG çekindim. Tabii bunlar ameliyat için rutin genel istenilen şeyler. Az önce tansiyonuma ve oksijen satürasyonuma bakıldı. İşte dosya için herhangi bir takım bilgiler istenildi, soruldu. İşte alerjiniz var mı, sigara, alkol kullanıyor musunuz, boyunuz, kilonuz kaç gibisinden. Bu kadar. Şimdi bekliyorum. İşte ameliyat önlüğümü içinde hiçbir şey olmaksızın giyip toka dahi olmayacak. Şimdi tokayı da çıkaracağım. Boneyi takacağım. Boneyi takacağım ve yatağa uzanacağım. Beni yatakla aşağı indirecekler. Evet, ameliyat sonrası halimde görüşmek üzere diyorum ve sizi meraklar içerisinde bırakıyorum. Sizin için 2 dakika, benim içinse 2 saatlik bir süreç başlıyor arkadaşlar. Hoşça kalın. Evet arkadaşlar, çıktım ameliyattan. Yaklaşık 2,5 saat sürdü. 2,5'da girdim. 5'i çeyrek geçe odaya geldim. Anesteziden uyanmak biraz zor oldu. Çok tatlı, çok güzel bir uyku vardı. Şimdi burnumun ucu çok hafif sızlıyor. Soğuk kompreks uygulayacağım. Göz kapaklarım, gözlerim şişmesin diye. 20 dakika tutacağım, 10 dakika çekeceğim. Şimdilik iyiyim. Hiçbir şey hissetmedim ameliyatta. Zaten eğlenceli bir şekilde girdik. Ortam güzeldi. Ameliyathane de güzeldi. Evet, bugün post-op sıfırdayım. Yani operasyon sonrası ilk anlarım. Yarın birinci günüm olacak. Ameliyat sonrası. Tekrar size ara ara videoları çekip yayınlıyor olacağım. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Evet arkadaşlar, ameliyat şu anda saat 9.30, 5.30'da odaya geldim. Sürekli buz uygulaması yapıyorum gözlerimin altına. Şişmesin diye. Hafif kanamalar var, bunlar normalmiş. Yürüyorum, ayağa kalktım. İşte çorbamı, kompostomu ve yoğurdumu içtim, su içtim. Ameliyattan 4 saat sonra. Buna rejim 2 sıvı diyet diyorlar. Yumuşak sıvı diyet. İyiyim şu an için. Ağrım yok. Tek burnumun ucu sığıyor. Onun için de ağrı kesici yaptılar. Eşim de bana çok yardımcı oluyor bu aşamada. Güzel, korkmayın ameliyat olacaksanız. Şimdilik iyi, bakalım bu kadar hızlı iyileşecek miyim geri kalan zamanlarda da. Ya da bu kadar hızlı iyileşiyor olmamın herhangi bir sıkıntısı olacak mı? Beraber göreceğiz. Hoşçakalın. Günaydın herkese. Bugün ameliyatımın birinci günü. Post-op 1. Dün ameliyattan çıkmıştım. Şu anda sabah saat 8. Yaklaşık olarak 15 saat geçti ameliyatın üstünden. Gece hiç ağrım olmadı. Her 20-30 dakikada bir kalkıp buz tuttum. Şöyle buz torbası var. Hemşirelerden yardım isteyerek bu şekilde buralarımı kaplayacak şekilde buzu tuttum arkadaşlar. Ara ara böyle sızıntı kanamalar oldu ama onlar da şimdi sabaha karşı olmaya başladı. Gece çok şey olmadı, kanamadı. Bana normal kahvaltı getirmişler. İlk yediğim içtiğim şeyler çorba, komposto, yoğurttu. Şimdi normal peynir, zeytin, çay. Ama çayı çok sıcak içmemeye özen gösterdim. Okuduğum şeyler de öyle yazmıştı. Biraz hafif soğusun, öyle için demişlerdi. O şekilde kahvaltı yaptım. Bana işte yaklaşık 1,5 saat önce bir ağrı kesici daha yaptılar. Yani ağrım hiç olmamıştı gece ama sabah hafif hafif başlıyor diye hissettiğim için önlem almak adına ben talep ettim ağrı kesiciyi. Bakalım doktoru bekliyorum. Kontrole gelip umarım bizi taburcu edecektir diye düşünüyorum. Görüşmek üzere.